Allah'a şükür gidiyoruz. İşte çalıştık gidiyoruz.
Tamam. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sağ olasın.
Bye bye. Çeksen mi
Ben bu görmüş olduğunuz fabrikada yirmi yedi sene çalıştım. Gece gündüz demeden. Ee, çok fedakarca çalıştık. Ama e, gün geldi, hakkımızı aramak için sendikaya, sendika başkanıyla konuşmaya gittik. Yalnız e, orada konuşan, en çok konuşan, hakkını en çok arayan iki bayan arkadaşı o toplantıdan sonra işten attırdılar. Bunu değiştirmek için, e, bu korku düzenini değiştirmek için mücadele etmeye karar verdim. İşten atıldıktan sonra da e, delege olabileceğimi e, öğrendim ve delege olmaya karar verdim. Tabii ki engellendi e, bu engellendi bu benim delege olma işim. Arkadaşlar sağ olsunlar yanımdalar, destekçilerim, ama içeride çok büyük bir baskı var. Beni içeri almıyorlar. Ee, ben oy kullanmak istiyorum ee, ve sandığıma sahip çıkmak istiyorum. Ama beni içeri almıyorlar. Ee, gittiğim zaman ben e, bu hakkımı kullanmak istiyorum çünkü diğer delegeler gibi bu benim de hakkım. Seçme ve seçilme hakkı her insanın olduğu gibi benim de hakkım ve bunu kullanmak istiyorum. Ama engelleniyor. Şimdi e, şey diyorlar, işte içeri beni alamazlarmış. Çünkü e, raporlu ol, e, raporlu olan insanlar nasıl ki işe giremez, ay, iş yerine giremezse ben de öyle giremezmişim. Benim hakkım yokmuş buna. E madem öyle, ben hamileyken, hamilelik iznindeyken problem var diye beni buraya nasıl aldınız? İçeriye ben nasıl girdim? Madem e, kanun orada işliyordu, burada işliyorsa orada da işlemeliydi. İçeride e, arkadaşlarımıza büyük bir baskı var. Ben de e, bu baskıdan e, yani arkadaşlarımın bu şekilde baskı altında alınmasından çok rahatsızım. E, içeri girip şeffaf ve demokratik bir seçim olması için e, oyumu kullanıp sandığıma sahip çıkmak istiyorum. O yüzden buradayım. E, inşallah e, sonuna kadar da böyle devam etmeye, yani elimden geldiğince hakkımı aramaya ve susturulan işçilerin hakkını aramaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar on sekiz Kasım Cuma sabahtan e, başlayacak seçimler.
E, ben içeri girmeye çalışacağım. Sonuna kadar mücadele edeceğim. Ama içeri giremesem de içerideki arkadaşlarıma e, şunu söylemek istiyorum. Lütfen e, sandıkların başında olun. E, açılan her oyu mutlaka size göstermelerini isteyin. Bu sizin en doğal hakkınız. Hiçbir şekilde itiraz edemezler. Açılan oyları mutlaka size göstersinler. E, yani siz oylarınıza sahip çıktığınız sürece ben bu sandıktan çıkacağım, emin olun yani. Ben e, hakkınızı savunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ben buradayım yani, merak etmeyin.
Abla her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim.